Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımızda yay burcu için niyetlendim. Burcunuz veya da yükseleniniz yaysa bu falı izleyebilirsiniz. Yay burcunu 2024 yılında neler bekliyor diyerek niyetlendim ve bu şekilde bir açılım yapacağız. Sizler de böyle alın ve kabul edin lütfen. Astrolojik sıralamayla giderek bütün burçları yorumluyorum. Burcunuz yay değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bunun haricinde kahve falı da bakıyorum ben. Kahve falında da yine izleyen özel ve burçlara özel fal yorumluyorum. Bu bittikten sonra, tamamladıktan sonra burçların 2024 yılı kahve fallarına da bakacağım. Onun için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen diyorum ve bu hatırlatmalarımı da yaptıktan sonra sizler için karmış olduğum destenizden hemen kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Evet, ilk olarak klasik tarotunuzla başlıyoruz. Buradan sizin için 10 adet kart seçeceğim arkadaşlar. Videodan önce kardım destenizi, zaman kaybı olmaması adına. Evet. Şöyle bakalım. Evet, ilk kartınız diyor ki Ocak ayına girerken bir takım hayatınızla ilgili önemli planlarınızda değişiklikler yapabilirsiniz. Yani değişiklikler dediğim aslında hayatınızı kökünden etkileyebilecek yeni anlaşmalar, yeni iş bulmak, iş değiştirmek, şehir değiştirmek gibi aslında önemli mevzularda bir takım değişiklikler var. Çünkü bir yerden gitmeniz gerekiyor sanki. Yani bir büyüme için veya bir kazanç için veya hayatınızda size bir şeylerin pozitif hissettirebilmesi için bir yeri terk etmeniz gerekiyor. Çünkü bulunduğunuz bir yerde negatif enerji yoğun bir şekilde oluşmuş. Yani ya işinizden memnun değilsiniz, bunu değiştirmeniz gerekiyor. Ya oturduğunuz şehirden, muhitten, ülkeden bir yerlerden memnun değilsiniz arkadaşlar. Bunun için önemli bir karar aşamasında görüyorum sizi. Ocak ayında ciddi anlamda bir değişim yapmak adına önemli büyük kararlarınız olabilir. Bundan bahsediyor. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. 2023 yılında çok fazla darbe mi yediniz acaba? İşte arkadaşlarınızdan veya ilişkinizde aldatıldım, bana yalan söylediler, arkadaşlarımın gerçek yüzünü gördüm, bazı akrabalarımla aram bozuldu gibi gibi. Bakın bu tarz şeyler yaşanmış sanki ve onun etkileri devam ediyor sanki. Ocak, Şubat gibi diyor. İnsan seçerken çok daha fazla dikkat edeceğinizi görüyorum. Biraz insanlardan kendinizi çekeceğiniz ve uzaklaştıracağınız bir dönem olacak açıkçası arkadaşlar. Çünkü burada bazı hoşunuza gitmeyen şeyler yaşanmış ve tekrar aynı şeyleri yaşamamak adına çok daha dikkatli ve temkinli olmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bundan dolayı vereceğiniz kararlarda 40 kere düşüneceğinizi, o şekilde adım atacağınızı söylüyor arkadaşlar. Ama şunu da söyleyeyim.
Bunun üstünüzdeki olumsuz hissini uzun süre taşımayın lütfen. Yani böyle bir şey yaşadınız diye sanki hep böyle olacak. Yani ne bileyim, karşınıza çıkan herkes sizi aldatacak ya da size yalan söyleyecek ya da kuyunuzu kazacak diye de düşünmeyin. Kısaca öyle söyleyeyim. Ve beklenilen önemli bir haber var sanki. Bir gelişme arkadaşlar. Sanki resmi bir yerden bir şey mi bekleniyor? 2023'ten beri bekliyorsunuz belki. İşte bu bir müracaatın sonucu olur. Bilmiyorum, bu belki bir mahkemenin sonuçlanması bekleniyor olabilir. Sanki daha resmi yollardan beklenen bir şey gibi. Bunun da yine Mart, Nisan gibi gelişi var arkadaşlar. Bir çözüm ve bir yüzünüzün gülmesi, bir haberle beraber sanki bir aracıyla geliyor. O yüzden diyorum mesela işte mahkemeyi kazandığınız avukatınızın söylemesi gibi. Anlatabildim mi? Yani ya da bir iletişim kanalı yoluyla sanki doğrudan yüzünüze söylenecek bir şey değil gibi. Bu tarz bir güzellik yaşayacağınızı gösteriyor. Ve diyor ki aynı şekilde devam ediyor. Yani ilkbahar ayları sizin açınızdan daha kazanımların ayı olacak arkadaşlar. Burada özellikle küçük bir grup insan tarafından tanınmak gibi bir şöhretten bahsediyor aslında ama tabii ki burada herkese ünlü olacaksın diyemem. Ama bir şey var. Bir grup insan tarafında öne çıkma, tanınmak, adınızın duyulması, konuşulmanız diyeyim. Aslında bir yerlerde siz konuşulacaksınız arkadaşlar. Kısaca bunu söylemiş burada falınız. Bilmiyorum, bir göz önünde olacaksınız yani özellikle Nisan, Mayıs gibi yılın ilkbahar aylarında adınızdan çokça bahsedilecek arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Övgüyle falan bahsedecekler yani kısaca. Bunu söylüyor. Ve yine Mayıs, Haziran gibi arkadaşlar burada çok hızlı gelişmeler var. Ve şunu söyleyeyim, en fazla dilek dualarınızın diyeyim daha doğrusu dua kapılarınızın açık olduğu, bu yüzden de dileklerinizin en hızlı gerçekleşeceği dönem Mayıs, Haziran. O yüzden burada lütfen dileklerinizi çok daha dikkatli edin diyeyim. Çünkü bazen biz ettiğimiz dualara da çok dikkat etmiyoruz ya, hani o an istiyoruz, rastgele söylüyoruz. Güzel kelimelerle güzel şeyler dilemek dediğimiz şeyi çok hızlı bir şekilde hayatınıza çekeceksiniz ve en yoğun haber trafiği yine o dönemde olacak diyeceğim yaylar. Haziran gibi özellikle çok fazla üst üste gelişme olacak. Güzellikleri en çok yaşayacağınız dönem. Bakın Haziran sizin ayınız olacak. Yazın bir kenara. Çünkü Haziran ayında birçok beklentinin gerçekleşmesi, birçok dileğinizin bu dönemde kabul olması gibi durumları göreceksiniz. Kısaca onu söylüyor. Ve diyor ki aslında kısmetiniz açık, onu söyleyeyim. Özellikle yaz aylarında hayatında kimse olmayanlar için ilişki olarak flört bazlı yaklaşımlarda çok daha büyük bir istek diyeyim. Yani teklif var. Size karşı birilerinin ilgi göstermesi. Ama burada bir uyarı var. Niye biliyor musunuz? Çünkü farklı niyetle. İşte kadınsınız veya erkeksiniz hiç fark etmez. Bu söylediğim şeyi kadınlara yönelik olarak düşünmeyin. Belki de siz erkeksiniz. Paranız için, ne bileyim şöhretiniz için, belli bir konumunuz var diye size yanaşan kadınlar da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Burada bu risklere dikkat çekmiş. Evet, size ilgi çok olacak, yoğun olacak ama burada seçimleri mantık çerçevesinde yapmak, en azından orada bir şeyleri hesaplayarak bir ilişkiye başlamak sizin için daha hayırlı olur. Yoksa diyor hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Uyarı olarak çıkmış, bunu yaşayacaksınız anlamında demiyorum arkadaşlar. Çünkü seçeneğiniz çok olacak. Çok fazla kişiden özellikle flörtöz yaklaşımlar göreceksiniz. Hatta beklemediğiniz kişilerden beklemediğiniz teklifler bile alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Yaz aylarında özellikle çok fazla aşk hayatınızda bir hareketlilik olacağını gösteriyor arkadaşlar. Ayrıca geri dönüşlerin de yine bu dönemde olacağını söylüyor. Onlara da dikkat çekiyor. Eski sevgiliniz size niye döndü? Gerçekten iyi niyetli mi? Gerçekten istiyor mu? Yoksa hakikaten bir canı sıkıldı da mı yazdı? Bunları da bir aslında düşünmeniz gerekiyor diye bir sizi uyarmış açıkçası. Ve diyor ki yaz biterken Ağustos gibi özellikle arkadaşlar Temmuz, Ağustos en çok ama Temmuz'un sonu gibi düşünün, yani Ağustos ayında daha çok sizin hayatınızla ilgili en önemli kararları alacağınız zaman yaylar, yani en çok şaşırtıcı şeyleri yapacak ve imza atacaksınız diyeyim. Hani bir anda yurt dışına çıkmış bulabilirsiniz kendinizi. Artık burada yaşa ya da artık bu kararı aldım. Burada yaşamak istiyorum. Yurt dışı olması gerekmez. Hani örnek olarak söyledim ama burada sınırları aşmaktan bahsediyor. Hatta özellikle kendinizde bir takım psikolojik rahatsızlıklar varsa bunları da o dönemde yenmek diyebiliriz arkadaşlar. Ağustos ayı gibi özellikle dediğim gibi birçok şeyin üstesinden geldiğiniz, kendinizdeki değişimle insanları, çevrenizi fazlasıyla şaşırtacağınız bir dönem açıkçası. İnanılmaz derecede yükseliştesiniz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ağustos gibi vereceğiniz kararlara siz bile şaşırabilirsiniz. Ve diyor ki bu kararların neticesi olarak bir mutluluk var hayatınızda. Yaz ve yazdan sonra Eylül gibi sizin açınızdan gerçekten çok güzel geçecek bir dönem arkadaşlar. Tabii ki ara ara can sıkıcı gelişmeler veya kötü niyetli insanlar olabilir ama <clears throat> burada genel olarak yaşayacağınız durumların güzelliğinden kaynaklı bir mutluluk. Ve diyor ki daha çok müjdeler de yine bu dönemde olacak, Eylül gibi. Neden? Çünkü bu kart aynı zamanda bebek sevincini, işte bir Sevdiğiniz birisiyle barışmayı, bir araya gelmeyi, ilişkide mutlu bir dönemi de temsil eder arkadaşlar. O yüzden yine bu tarz durumların da o dönemde yaşanması, evliyseniz özellikle bebek gibi bir haber almak veya işte kaç yaşında olduğunuzu bilmiyorum, belki aileden birinin evlenmesi gibi olaylar o döneme denk gelebilir. Bundan bahsediyor. Ve parayla ilgili konularda açıkçası ne yapıp edip yolunuzu buluyorsunuz yaylar. Bir şekilde dengeye geliyorsunuz. Yani şu var, yay burcu para harcamayı sever. Yani cimri değildir asla. Ve burada o kadar para harcamanıza rağmen insanların şaşırtan derecede nasıl oldu da bu kadar harcamayla sen yine de o borçtan kurtulduğunda toparladın dedirteceksiniz kendinize arkadaşlar. Borcunuz olması gerekmez. Hani kendi özelinizde alın. Normalde bu kadar para harcayan birisi. Çünkü bir şekilde de onu planlıyorsunuz açıkçası. Öyle çok da hani durduk yere düşünmeden yapılan harcamalar değil. O yüzden maddi dengeyi bulacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Yıl sonuna doğru sonbahar gibi özellikle maddi açıdan hani bir düşüşteyseniz de onun toparlanması diyeyim arkadaşlar. Bir şekilde dengeyi kuracaksınız. Bunu gösteriyor. Ve son kartınızda diyor ki yoğun bir şekilde kendinizi çalışmaya verebilirsiniz yine yıl sonuna doğru. Yani 2024 biterken kendinizi hummalı bir çalışmanın içinde bulabilirsiniz. Kendinize yeni hedefler belirleyeceksiniz. Asla pes etmediğinizi görüyorum. Çünkü burada bir şeyleri kazanıyorsunuz, yapıyorsunuz, başarıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ben kendime yeni bir hedef koymalıyım. Şunu da yapmalıyım. İşleri büyütmek gibi arkadaşlar. Kendi işinizi kurduysanız işte yeni bir şube açmak. Atıyorum şu anda gibi. Hani bu tarz değişikliklerle arkadaşlar hayatınızda kendinize çok fazla kazanım elde edeceğiniz, kendinize yeni bir şeyler katacağınız bir yıl olacak açıkçası sizin için. Onu söyleyeyim ve şöyle bu destenizi de yayayım sizler için. Buradan da 4 adet kart seçeceğim. Evet. Evet, bir yalnızlıktan bahsediyor. Acaba 2024'te yalnız mı giriyorsunuz? Yani hayatımda kimse yok veya duygusal olarak bir boşlukta hissediyorum veya var ama dargınım gibi gibi. Sanki burada bir yalnızlıktan şikayetçi olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Böyle bir durumdan bahsetmiş ama bunun çok da uzun sürmeyeceğini söyleyebilirim. Bu yalnızlıktan yakınıyor olmanız bir taraftan da kendi tercihiniz gibi aslında. Yani huyuna gitseydiniz mesela yalnız kalmazdınız ama bunu tercih etmediniz. Ya da isteseydiniz seçebileceğiniz insanlar vardı ama onlarla ilişki yaşamak istemediniz gibi gibi. Bundan dolayı da aslında çok da ne istediğini bilememek diyelim. O geçiş evresi gibi bir süre böyle hissedebilirsiniz arkadaşlar. Ve diyor ki özellikle iş hayatıyla ilgili bir takım konulara direnmek zorunda kalabilirsiniz. Yani bir takım sorunlar olabilir. Yani yine yılın ilk 3 ayından bahsediyor. Hani burada birazcık daha Sanki bir takım durumlar lehinize değil de aleyhinize ilerlemiş olabilir. Ya da işte sizin yaptığınız bir iş bozulmuş olabilir. Hani bir işte gerileme dönemi dediğimiz şey vardır ya, veya yaptığınız bir şeyin sonucunu alamamak. Bunun gibi şeyler olabilir. Fakat diyor ki direniyorsunuz. Tekrardan toparlanıyorsunuz ve tekrardan o şeyi alt ediyorsunuz ve ilerlemeyi sağlıyorsunuz kısaca. Bundan bahsediyor. Evet. Ve diyor ki bazı kararlarınızda yanıldığınızı fark edebilirsiniz. Çok normal. Zaten yay burcu değişken bir burçtur. Çok değişken olduğunuz için fikirleriniz de sabit kalmaz ki sabit fikirli olmak zaten doğru bir şey değil. O yüzden neden millet hep doğru yapıyor diye düşünmeyin. Onlar doğru yapmıyor. Sadece sabit fikirli olduğu için hep aynı fikirde ilerliyor ve o yüzden değişmediği için ama doğru bildiği için değişmediğini düşünüyor. Halbuki burada siz diyorsunuz ki ben eskiden olaylara böyle bakıyordum ama artık böyle görüyorum. Yani empati yeteneğinin de gelişmesi aslında. Ve bundan dolayı da birçok düşüncenizde değişimler, yanılsamalar olabilir. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor arkadaşlar. Sadece bazı kararlarınızı değiştirebilirsiniz. Buna yönelik güncelleyebilirsiniz diye. Ve yıl sonuna doğru diyor bir öfke probleminiz olabilir arkadaşlar. Öfke patlamalarını özellikle uyarıyor sizi öfke patlamalarına karşı. Çünkü bir şeyleri ilk anda nedense söylemeyi tercih etmiyorsunuz. Bazen de bir insanlarla uğraşmak istemediğiniz için yapmıyorsunuz sanki. Ya anlatsam da anlamayacak ki boş ver deyip ama artık en son raddeye geldiğiniz zaman bağırıp çağırmak gibi öfke probleminden kaynaklı bakın kendinize de hasta edebilirsiniz. O yüzden lütfen içinizde öfke biriktirmeyin diyor. O var olan birine karşı veya bir olaya, bir şeye karşı bir tepkiniz varsa onu zamanında çıkarın. Bunu söylemiş ve şöyle şu destenizi de yayalım bakalım. Neler söyleyecek. Evet. Arkadaşlar Ocak ayı gibi size ya bir hediye ya bir jest ya bir sürpriz bir şey geliyor. Burada çünkü bir kısmetten bahseder arkadaşlar balık. Ama burada sanki hiç beklemediğiniz birinden, bakın birbirinden mesaj bekliyor olabilirsiniz. Aşk hayatınızda bir dönüş bekliyor olabilirsiniz. Veya sevgiliniz, evliyseniz eşiniz size bir şey için sürpriz yapıyor olabilir. Daha çok ilişkilerle alakalı böyle bir durum olacağını seziyorum ben. Ocak ayında bu tarz durumlara hazır olun diyor. Evet, aslında şunu söyleyeyim. Kendinizle ilgili şunu fark edebilirsiniz.
Çok para kazanmak değil de kendime yetebilecek kadar, rahat edebileceğim kadar bir kazanım elde etmek. Yani burada şöyle bir hırsınız yok. Yani ben patron olmalıyım ya da işte en yüksek şeyde terfiyi ben almalıyım gibi. Böyle bir hırsınız olmadığını fark etmek arkadaşlar. Yani zirveye gidiyorsunuz ama zirveye giderken de diyorsunuz ki ya gerçekten gerekli mi? Mesela bazı insanlar öyledir ya, mesela yöneticilik teklif edilir ama kabul etmez. İşte bu tarz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Yani yönetici olmayı gerçekten istiyor muyum? Yönetici olursam işte sorumluluğum şu kadar artacak. Buna bağlı olarak maaşımda çok fazla bir değişim olmayacak. Buna değer mi? Kafamdaki o kafam rahat şu anda, onu bozmaya değer mi gibi bazı sorgulamalarınız olabilir. Ve diyor ki burada çıktığınız zirve sizin için zirve olan şey. En yukarısı değil aslında. Belki en yukarıyı arzulamıyorsunuz. Kısaca bu tarz durumlara işaret etmiş diyeceğim. Evet, yoğun gündem değişiklikleri olabilir arkadaşlar. Özellikle yaz aylarında çok hızlı haber akışı, çok hızlı, özellikle çevreden de çok yoğun bir gündem değişikliği ya, sanki olayların olduğu bir dönem, öyle söyleyeyim. Rüzgar gibi bir o konu geçiyor, bir bu konu geçiyor. Özellikle kan bağınız bulunan işte akrabalar gibi kişilere karşı daha yoğun bir, hareketli bir dönem olacağını söyleyebilirim. O dönemde hızlı gelişmeler olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ve diyor ki yıl sonunda kendinizi daha bir güçlü hissedebilirsiniz. Aslında burada bir gurur da var, biliyor musunuz? Sanki yıl boyu büyük anlamda, ciddi anlamda hedeflediğiniz şeylere ulaşmak ve bunun bir gururu var. Evet, istedim ve başarıyorum. Başardım da. Hani bu bir hak edilmiş sanki bir şey var içinizde. Bunun sizi güçlü kılması. Demek ki kafama koyduğumu yapabiliyormuşumun aslında vermiş olduğu bir güçten bahsediyor arkadaşlar. Özellikle yıl sonunda kendinizi çok daha güçlü diyeceğim ama birazcık da mesafeli olabilirsiniz. Aslında daha önce mesafe koymadığınız için, size karşı saygı sınırlarının aşıldığını fark ettiğiniz için burada daha çok o saygıyı göreceğinizi görüyorum. Yani diyor ki artık aklın başına gelmiş, bu yüzden gerekli mesafeyi koyuyorsun herkese karşı. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Ve şöyle son destenizi de yayalım. Buradan da 4 adet kart seçelim sizler için ve açılımımızı tamamlayalım. Evet. Evet, hep duygular çıktı arkadaşlar burada. Bir şeylerden kuşkulanıyorsunuz diyor. Şu ara var mı aklınızda? Bakın şu andan bahsediyorum. Neden? Çünkü bu belli ki Aralık ayından yeni yıla taşıyacağınız bir takım kuşkular, şüpheler gibi. Birçok konuda neden öyle oldu, neden böyle oldu, ben bunu hak ettim mi, acaba bu gerçekten böyle bir insan mı gibi bazı insanlara karşı şüpheleriniz olduğu için daha temkinli yaklaşmak diyeyim. Hani Net kararlar vermemek, daha böyle bir kafanız karışık gibi, özellikle ilişkiler konusunda bazı tavırlarıyla şüphenizi çeken insanlar olabilir arkadaşlar. İşte bu gönül ilişkisi de olur, arkadaşlık ilişkisi de olur ama bilmiyorum, bir takım şüpheleriniz var. Bundan dolayı da net tepkiler vermiyorsunuz açıkçası ve çok yoğun düşündüğünüzü gösteriyor burada arkadaşlar. Çok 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 fazla düşünüyorsunuz. Planlamanız gereken, hareket etmeniz gereken bir sürü şey var ve burada başkalarının adına da sizin düşündüğünüzü görüyorum. Yani evde işte eşinizi de siz düşünüyorsunuz, çocuğunuzu da, kardeşinizi de, anne babanızı da gibi gibi. Yani burada diyor ki tek kendi derdiniz yetmezmiş gibi bir de başkalarını da düşünerek iyice oğlanı arttırıyorsunuz. Bundan dolayı da açıkçası ki siz zorlanıyorsunuz yine. Düşüncelerinizi biraz azaltmanızda fayda var arkadaşlar. Bu size iyi hissettirmiyor. Ve nedense içinizde bastırılmış duygulardan bahsediyor arkadaşlar. Bastırdığınız bir takım duygular mı var? Yani bunun sebebi her şey olabilir. Şimdi bu duygum açığa çıkarsa o kendini bir şey zanneder, şımarır, belli etmemeliyim, İnsanlar bunu anlarsa şöyle yargılar beni, böyle söyler gibi gibi. Aslında diyor ki birini net bir şekilde çok fazla özlüyorsun. Ona karşı bir arzulama, özlem duygusu var ama buna rağmen bunu içinde bastırıyorsun. Bunu yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar ama bunların çok fazla bastırdığınız duyguların eninde sonunda açığa çıkabileceğini söylüyor. O yüzden çok fazla duygularınızı bastırmayın diyor. Bir şeyleri yaşamak istiyorsanız yaşayın ama bastırmak için çok fazla efor sarf ediyorsunuz. Bu da size kötü hissettiriyor açıkçası. Onu söylemiş. Bir de arkadaşlar yıl sonu gibi yaptığınız bir şeyden dolayı pişman olabilirsiniz. Şimdi bu kötü bir şey değil aslında. Yani son derece normal. Herkesin yaşayabileceği bir şey ama burada sanki ben bunun yani sizin biraz kafanızda büyütmeniz. Hani ben bu hatayı nasıl yaptım? Niye böyle oldu? Keşke böyle yapmasaydım. Yani sanki küçücük bir hatayı çok büyük bir pişmanlıkmış gibi düşünmek diyeyim. Bunun sebebi de şu aslında. Yıl boyu çok fazla yanlış ya da hatalı karar vermeyeceğiniz için tek bir tane hatalı kararda sanki çok büyük bir suç ya da yanlış bir kararmış gibi kendinize bu şekilde yüklenebilirsiniz. Ama bunun doğru olmadığını söylüyor arkadaşlar. Hani vazgeçersiniz, değiştirirsiniz, hemen her şey hallolur. O yüzden kafanıza takılacak bir durum yok. Son olarak bunları da söyleyerek bugün de Yay burcu için baktığımız falımızın burada sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.